Evet, şimdi arkadaşlar ikame, ikame şifresine geliyoruz. Substitution cipher dediğimiz. E, bu ikame şifresi e, yer değiştirme şifresinin bir adım ötesi. E, bu da monoalfabetik bir şifre, yani tek alfabeli bir şifre. E, bu kavramı birazcık açıklayacağız ama temel olarak e, söyleyeceğimiz şey şu ki e, bir alfabe kendi içerisinde şifreleniyor. Bu alfabenin düzeni değişmiyor. Bunu birazcık daha açıklarız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örnek vereyim mesela size. Buradaki kelimeyi okuyabiliyor musunuz mesela? Burada ne yazıyor? N F S I B C B yazıyor. Bir tane de ünlem var. O ünlemi de yanına koydum. Ben koydum yani, onun bir önemi yok. Ee, şimdi burada ne yazdığını mesela çıkarabiliyor musunuz? Ee, muhtemelen çıkarmak çok kolay değil. Ama ben size bunun e, yöntemini gösterdiğim anda e, bir sonraki aşamada, bir sonraki slaytta bunun çok basit bir şey olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu ikame şifrelerinin en bilinen örneği Sezar şifresi. Ayrıca Kama Sutra ve Babington şifreleri de bunun diğer örnekleri. Bunlar çok uzun süre çok yaygın olarak kullanılmış olan şifreler ve bunların güçlü tarafı algoritma bilinmediği sürece bunların son derece aslında karmaşık olması. Şimdi ilerleyelim ve buradaki bu kodun nasıl çözüldüğüne bakalım. Şimdi aslında kodun çözülme şekli şu arkadaşlar. Bu şifrelemede biz bütün kelimeleri hepsini belli bir oranda kaydırdık. Bütün harfleri belli bir oranda kaydırdık. Yani mesela A harfi burada D'ye gitmiş. üç birim kaymış. B harfi E'ye gitmiş. C harfi F'ye gitmiş. Yani alfabe belli bir oranda kaydırılıyor. Burada üç harf kaydırılmış. Bu benim bir önceki örneğimde ise hepsi birer harf kaydırılmıştı. Burada aslında merhaba yazıyor. Yani M harfi N'ye dönüşmüş, E harfi F'ye dönüşmüş, işte R harfi S'ye dönüşmüş. Böyle böyle devam etmiş. Aslında çok basit bir şifreleme ama ilk bakışta çözülemiyor. İşte bunun çeşitli türevleri uzun süre kullanılmış. Özellikle Jules Caesar bu şifreler konusunda bayağı saplantılıymış. Ve milattan sonra birde yaşayan Jules Caesar bütün savaşlarında, özellikle Galya'nın fethinde falan bunu son derece yoğun bir şekilde kullanmış. Bunun temel mantığını söyledik. Bunun temel problemi de nedir derseniz, bu brute force atak denilen kaba kuvvet saldırısına son derece açık. Nedir kaba kuvvet saldırısı? Bir şifreleme yöntemindeki bütün olasılıkların denenmesidir. Eğer bu mümkünse, hesaplanabilecek bir büyüklükte ise bunu denersiniz ve şifreyi kırarsınız. Şimdi bu şifrelemeye baktığımızda, Sezar şifrelemesine baktığımızda yani bütün harfler en fazla yirmi sekiz ayrı şekilde şifrelenebilir. Dolayısıyla da şifreleme kaydırma sayısı da bütün harfler için sabit olduğu için bunu bir kere bulduğunuzda, yani yirmi sekiz kere deneme yapmanız yeterlidir. Bütün harfler için bu şifre çözülmüş olacaktır.
Şimdi ama arkadaşlar zaman içerisinde Sezar şifresi daha güçlü bir hale getiriliyor. Yani Sezar ve Sezar'dan türeyen şifreler bazı yöntemlerle daha güçlü hale getirilebiliyor. Bunlar mesela bazı harfler yerine e, semboller kullanılabilir. Şifre birazcık daha karıştırılabilir. E, özellikle mesela noktalı harfler. Noktalı harfler bir e, dilin içerisinde çok ciddi ipuçlarıdır. Bu şifrenin çözülebilmesi açısından. Dolayısıyla noktalı harfler e, işi karıştırmak için ortadan kaldırılabilir. E, bunların yerine bazı semboller de kullanılabilir. E, daha zor bir şifre için e, cümledeki boşluklar kaldırılır. Yine genel olarak şifreleme yöntemlerinde arkadaşlar boşluklar kullanılmaz. Çünkü e, çok ciddi bir zayıflıktır. Karşı tarafa kelimelerin e, uzunluğunu, kelimelerin arasındaki boşluğu belli etmek. Dolayısıyla hani düz bir yazı olarak hepsi upuzun yazılır. Hatta mesela tekrarlı harfler için başka bir sembol ya da rakam kullanılabilir. Çünkü e, bir dilde tekrarlı harf sayısı da genellikle kendini belli eder. O kelimenin hangisi olduğunu belli eder. O yüzden onların yerine de başka şeyler kullanılabilir. Tek bir harf kullanılabilir mesela. Dolayısıyla e, şifreleme daha güçlü kılınabilir. E, yine de temelde bu tür sistemlerin başarıları algoritmalarının gizli kalmasına e, bağlı. Algoritma ele geçirildiğinde e, bu şifreler de büyük oranda kırılmış oluyor. Bunun çeşitli varyasyonları var arkadaşlar. Yani mesela Kama Sutra şifresi. Milattan sonra dörtte Kama Sutra denilen bir kitap yazılıyor. Brahman bir alim tarafından. Ve bu kitap seçkin ve genç kadınlara altmış dört ayrı konuda önerileri bir araya getiriyor. Bunlardan bir tanesi de randevularda kullanılabilecek bir şifre yöntemi. Yani aslında günümüze genellikle cinsellikle ilgili olan bölümleri kalmış. İşte popüler kültürde bayağı kullanılıyor ama bu aslında çok geniş bir kitap ve önerdiği yöntemlerden bir tanesi de bir şifreleme yöntemi. Bu şifreleme yöntemi de aslında bir ikame şifresi. Bunun Sezar şifresinden farkı bilinen değil rastgele bir alfabe yaratılmasının önerilmiş olması. Yani işte bakın milattan sonra dörtte, yani yaklaşık olarak işte milattan sonra birde yazılmış olan bu Sezar şifrelemesinden birkaç yüzyıl sonra yazılmış. Birazcık daha geliştirildiğini görüyoruz. Buradaki mantık işte Sezar şifresinde nasıldı? Mesela A, B, C, D diye giden bir sistemi A'yı mesela üç birim kaydırıp D ile şifreliyorduk. Burada bunun yerine bizim kullandığımız ikinci alfabe aynı alfabe değil, bu alfabenin farklı şekilde dizilmiş bir hali. Yani dolayısıyla üç birim kaydır dediğimizde hangi harfe gittiğimiz belli değil. Peki biz bu alfabeyi nasıl buluyoruz? Nereden çıkarıyoruz? İşte onu kendimiz üretiyoruz. Yani mesela bu alfabe bir ortak metindeki bir şey olabilir. Upuzun böyle bir e, metnin parçası olabilir. Veya bunu biz uydurabiliriz. Mesela bunun uydurulması için çeşitli yöntemler var. E, işte mesela yöntemlerden biri şu. E, kolay bir söz öbeği seçin diyor. Örneğin merhaba gibi. Bunu alfabenin başına yerleştirin. E, tekrarlı kelimeleri atın. Yani mesela burada merhab olacak. Bu A'yı atmış olacağız çünkü burada. Daha sonra alfabenin kalanını buraya dizin.
Ve böylece siz yeni bir şifreleme, şifrelemede kullanılabilecek bir alfabe üretmişsiniz, e, üretmiş olacaksınız diyor. E işte tabii ki bunu karşı tarafa iletmek lazım ki o da bu benzer alfabeyi kullanabilsin. İşte bu böyle e, kullanılan bir yöntem, Kama Sutra yöntemi. Şimdi başka bir yöntem arkadaşlar. Orta Çağ'da bir alternatif yöntem de Polybius şifresi. Bu şifre de aslında son derece basit, e, günümüzün bakış açısıyla bakacak olursak. Alfabedeki harfleri böyle işte Latin alfabesinde yirmi altı harf var. I ve J'yi ortak kullanmak üzere bunları bir tane koordinat sistemine yerleştirmiş. Böyle koordinat sistemi dediğimizde beşe beşlik bir matristen bahsediyoruz aslında. E, işte burada beş tane satır var, beş tane de sütun var. Şimdi biz harfi yazmak yerine buradaki koordinatları veriyoruz. Yani işte bir bir diyoruz mesela A yerine veya bir üç diyoruz C yerine veya üç beş diyoruz P yerine. Yani şimdi size çok basit geliyor olabilir tabii ki bu. Hatta bir şifre gibi görünmüyor olabilir. Yalnızca bir kodlama şekli, bir notasyon gibi de görünüyor olabilir. Ama e, işin aslı tabii ki o dönemlerde çok az insan okuma yazma biliyor ve çok az insan matematik biliyor. Dolayısıyla bu mesela böyle bir şifreyle yakalandığınız zaman işte sizi yakalayan kişi mesela bir asker falan. Yani hani bunu kolay kolay çözemiyor o etapta. Bu da işinizi görüyor dolayısıyla. Bunu orta çağda böyle düşünmek lazım. Şimdi bin beş yüzlerde geliştirilen bir de Cardano ızgarası diye bir şey var. Bu da gizli metni diğer bir metinin içerisine yazmak. Yani buradaki metnin içerisinde mesela bir metin daha var aslında. Ama baktığınızda tabii bu okunmuyor. Çünkü bu metin de aslında bu büyük metin de anlamlı bir metin. Ama siz bunun içerisinden okunması için böyle bir ızgara geliştiriyorsunuz. İşte böyle e, okulda hocalarımızın kağıt okumak için, daha doğrusu test okumak için geliştirdiği bu delikli ızgara vardı ya, işte onun gibi bir şey aslında. O metnin üzerine bu ızgara konulduğunda bu harfler kolaylıkla okunuyor. İşte bunun değişik versiyonları falan da var ama bunun sıkıntılı tarafı şu. Yani bu ızgarayı ele geçiren mesela bunu kolaylıkla çözebilir. Bir de tabii kaba kuvvet saldırısına da açık bir yöntem. Yani böyle kısa bir metnin içerisinde aslında mesajınız gömülü de olsa bulunabilir yani çeşitli denemeler yapılarak. Şimdi diğer bir ilginç yöntem Playfair dediğimiz şifre. E, bu da alfabeyi yine beşe beşlik bir tabloya e, oturtmuşlar. Yani yirmi altılık bir alfabe gibi düşünürsek J harfi bu örnekte atılmış, dışarı atılmış. Şifresiz yazı ikili harf gruplarına ayrılır. Yani mesela bu benim ismim olsa A R, D A, D E, N I şeklinde böyle gidecek. Bu e, Z harfi açıkta kalacak. Bunun yanında da mesela bir tane X koyabiliriz. Her bir karakter köşegendeki diğer eşiyle değiştirilir. Şimdi mesela Burada N ve I ikilisi var. E, ikili gruplara ayırdık ya yazıyı. E, o zaman N ve I yerine ne yazacağız? G ve A yazacağız. İşte mesela M ve Z mi var elimizde? O zaman U ve R yazacağız ya da tam tersi. İşte M ve E varsa, yani bunlar aynı sütundaysa o zaman bir sonraki harfleri yazıyoruz. C ve L'yi yazıyoruz. Bunlar e, bu şekilde arka arkayaysa, aynı satırın içerisinde mesela arka arkayaysa o zaman kendilerinden sonra gelen harfi yazıyoruz. L'yi yazıyoruz. İşte temel mantığı aslında bu.